Hocam gastronominin kırılma noktası nedir?
Gastronominin ilk kırılma noktası nedir sizce? Söyleyeyim mi? Bence ne? Bence ne? Bugün ne yiyeceğiz sorusuna verilen cevap. Gastronomi eşittir beslenme eşittir yeme içme, insanların en temel ihtiyacı diye böyle bir denklemden bahsediliyor ya, o çok doğru bir şey değil. İnsanların en temel ihtiyacı olan şey, yani sen havayı solurken bugün şuradaki değil de buradaki oksijeni alayım diyor musun? Demiyorsun. Çünkü oksijensiz yaşamak mümkün değil. Eğer beslenme de bu anlamda hayati ise insanların bugün ne yiyeyim diye soru sorması aslında beslenmenin bir adım ötesine, değil mi? Oburluğun başladığı seçenekler arasından, alternatifler arasından, değil mi? Bir şeyi tercih etme anlamına geliyor. Belki de tarihte farkında olmadan gastronomiyle ilgili ilk nüvenin başlangıcı bugün ne yiyelim sorusuna aranan cevaptır. Verilen cevap olmayabilir ama.